Herkese merhaba. Şu an Sam's Club'a gidiyoruz. Sam's Club, e, Türkiye'deki metro marketleri biliyorsunuzdur. Burada da metro market aslında var fakat Sam's Club'ı ben daha çok seviyorum. Aslında bir Amerikan marketi, yani e, ucuz fiyatlara şarjın <laughs> ucuz fiyatlara toptan ürün alıyorsunuz. E, gidip bakalım. Şu an yoldayız. Yaklaşık on on beş dakika sonra Sam's Club'a varmış olacağız. Bugün özellikle ketojenik ve sağlıklı alışverişimi Çin'de nasıl yaptığımı göstermek istedim. Çin'de ketojenik alternatifler bulabiliyorum. Yani çünkü et, sebze, yağ, sağlıksız şeyleri almamaya çalışacağım.
Almayacağım.
Ki Sam's Club'da gerçekten sağlıksız alternatif çok fazla. Çok lezzetli şeyler var fakat e, bir senedir almıyorum yani. Aslında konsept olarak Metro Market'in aynısı. Burası daha çeşitli ve büyük bence. Costco da var mesela. Benim beğendiğim tarzdaki marketler. Ama şey, Cadılar Bayramı temalı. So, çok tatlı. Çok uyumlu değil miyiz? Burada işte böyle ıvır zıvır, ev için gerekli şeyler falan var. Daha büyük peluşlar var. Bazen tadımlık standları kuruyorlar. Aslında eskiden Türkiye'deyken de bu vardı. Sonra ne oldu? Azaldı böyle. Bilmiyorum. Şu koltuk çok rahat. Burada bazı hazır Çin yemekleri falan. Ee, kurbağa. <laughs> Kurbağa bacağı daha doğrusu. Orada bir şey tattırıyorlar.
柠檬气泡水。
Evet, buraları zaten hep geçiyorum. O ne? Chicken apple. Elmalı tavuk sosis. Gluten içermiyor ve katkı maddeleri de yokmuş. Denenir ya. altmış dokuz nokta doksan yuan. Şey değil mi bu? Kelek. Gerçekten kelek galiba. <laughs> Durian meyvesi var. Hani çok kötü kokan bir meyve vardı ya. Şu an kokuyu ciğerlerime kadar Organik sebzeler. Evet, buradan bir şeyler alacağız. Hatta şöyle başlayalım. on sekiz yuan. Yani kaç T L yazacağım. <laughs> Telefon düşecek. Birinin kafasına düşmez inşallah. Neyse. Soğan alalım. on yuan. elli lira yok yani.
Sebze on beş seksen. Böyle yani iki, iki hafta gidiyor bu arada. İki hafta çünkü iyi saklıyorum. Şıkayco on, on doksan lahana. Koca yolun. yirmi bir nokta seksen. Şimdi peynir ve yoğurt reyonuna gideceğiz. Peyniri birazcık azaltmaya çalışıyorum. Çok fazla peynir tüketiyorum çünkü ve ben de Hashimoto olduğu için bu konuda bir araştırma yaptım. Hashimoto'ların fazla peynir yememesi gerekiyormuş. Çünkü içerisinde kazein bulunduğu için eğer sizin de Hashimoto'nuz varsa peynir fazla yemeyin. İşlenmiş gıda olduğunu biliyorum fakat bunun içerisinde sıfır gram karbonhidrat var ve çok sağlıksız olmadığını düşünüyorum. En azından diğer salamlara oranla. Bunun fiyatı da elli beş doksan. Peynir. Babybel kırk dokuz doksan. Ay, burada rice pudding diye bir şey. Sütlaç değil mi? Bu rice pudding diye burada satıyorlar. Denemeyeceğim tabii ki. Burası kahve bölümü ama ben kahveyi internetten aldığım için şu an buradan alma gereği duymuyorum. KitKat mısır gevreğime.
Hayır.
Şuradan yumurta alacağım. Gezen tavuk yumurtasıymış. Çiğ de tüketebiliyorsunuz bu yumurtayı. <laughs> Ayağıma bir şey yapıştı. Millet ters ters bakıyor. Bu yumurtanın fiyatı da elli altı seksen. İlaç verilmemiş, antibiyotik basılmamış, serbest tavuk yumurtası. Buzdolabının içine gireceğiz. Çok soğuk. Donuyorum. Donuyorum. <laughs> Söyleyemedim. Neyse işte güzel. E, fiyatı da otuz dokuz nokta doksan. Çok soğuk. E, yine organik yumurta buldum. Bunun fiyatı da elli yuan'mış. Ne farkı var merak ediyorum. O yüzden ikisini de aldım. Yumurta zaten. Ya burada böyle kocaman kutularda kruvasan falan var. Eskiden alıyordum ben bunlardan. Sağlıksız yani. Ben bunları yiye yiye ne hale gelmiştim. Hani şöyle otuz üç seksen, işte otuz dört yuan. Ama böyle bir kutu kruvasan.
Yani buradaki tatlılar da hani sağlam şeker, karbonhidrat. Çok güzel kokuyor. Et reyonuna geliyoruz. Yani pişirdikleri için <laughs> güzel kokuyor. Psikolojim bozuldu. Kasap kokusu. Şurada en favori etim var. Ondan alacağım. Her geldiğimde alıyorum. Haftada bir falan yiyorum herhalde. Biftek. iki yüz kırk üç yuan bu da. Et pahalı ama en azından ıvır zıvır şeyler almıyorum. O yüzden bir şekilde dengelenmiş oluyor. Hamburger köftesi mi, kıyma mı bu? bir nokta yirmi iki kilogram. yüz dokuz yuanmış. Fena değil bence. yüz kırk bir yuan. Cheddarlı, e, içi cheddar dolgulu hamburger köftesi. Deneyelim. Daha önce hiç yemedim. 多少钱? yüz altmış yuan. Evde hot pot yapmak için böyle dilimlenmiş hot pot etleri aldık. Kuzu eti. yüz yirmi sekiz yuan. Şu anda bin yuan'a ulaştık. Hatta biraz geçtik. Daha fazla da geçmeyelim bence. O yengeç mi? 它为什么吐泡沫呀？
你活着呢，
啊？他们活吗？
活着呢，
我不要。
螃蟹死了没有人卖的。
是吗？Çok yoruldum. Bugünkü ketojenik alışverişimiz yaklaşık böyle yani. Ee, daha fazla bir şey almayı düşünmüyorum derken bir şeye takıldım. Neymiş bu? Sağlıklı gibi gösteriyorlar ama etiketi nereye yazdın sen? yüz grama altmış dört gram karbonhidrat. Organik çilek olsan ne olur? İçinde şeker var ya. Al geri koy, geri koy, geri koy. Bugün daha fazla bir şey almayı düşünmüyorum. Şekersiz bir şey buldum bir saniye. Bu ne? Bu ne? İçki kullanmıyorum. Yani zaten kullanırsam bayağı sıkıntı olur. Ketojenik beslenirken içki içmemeniz lazım. Yani belki ayda bir böyle çok az. Yani bir yudum viski olabilir. O da yani ayda bir falan. Çünkü ürik asidi arttırıyor. O yüzden fazla içki içmemek lazım. Sonra gidip gut olmayın. Evet, bugün de böyle. Toplam yaklaşık bin iki yüz yuan civarında tutacak. bin iki yüz yuan da kaç T L ediyor? Videonun oraya bir yere yazacağım. Evet, bugün Sams'taki alışverişimiz bitti. Şurada galiba biftek tadımı var ama hiç o sırayı bekleyemeyeceğim. Şu ileride IKEA mantığıyla hani Ikea'da böyle alışverişiniz bittiği zaman hot dog falan alabileceğiniz bir yer oluyor. Aynısı burada da var. Ne bileyim, kahve, içecek. Şöyle burada yiyebileceğimiz yerler var. Şimdi ödemeyi yapacağız.
行，好的。那您需要吗？
嗯，不用，应该不用吧？我等一下我去看一下，你给我带。
bin üç yüz doksan üç yuan tuttu toplamda. Yani normal, buraya gelince zaten hep minimum bu kadar tutuyor. Burası Sams'ın kafe kısmı. Pizza, dürüm falan o tarz şeyler var. Yola çıkmadan önce kafe bölümünde bir şeyler yiyeceğiz. Buradan sınırsız içecek alıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İçeriklerin devamı için takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.